HerkulNagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Hafizan Allah, onlar da o vade vefayı koruyamazlarsa, hulfül vade girerlerse, yerlerinden ayrılıp gittikleri dönemdeki o dupduru duygularını koruyamazlarsa, halihazırdaki şu vahşet gelecek senelere de belki çağa da o kapkaranlık mührünü vuracak, damgasını vuracak. Bugün ağlayanlar gibi o gün insanlar ağlayacaktır. Bugün ben gazetelerin sayfasına bakarsan sayfalarda hepsinde bir kere daha gözlerim doldu. Bir vahşet, bir şenaat, bir denaat. İnsanların masum olup olmamasına bakmadan, çocuk, kadın, erkek olmasına bakmadan böyle, bu nasıl gözü dönmüşlüktür? Bu nasıl psikopatlıktır? Bu nasıl sadistliktir böyle? Hayvanlar bile böyle yapmazlar. Başka bir müsahabe münasebetiyle arz etmiştim. Bir panter bir tane maymunu yakalıyor. Hamileymiş zavallı hayvan. Belgeselde gördüm ben bunu. Onu hırpalarken o hayvan hamleni vaz ediyor. Avladığı hayvan hamleni vaz ediyor. Bu besin zinciri. Biz de yapıyoruz. Hayvanları kesiyoruz, etlerini yiyoruz. Balıkları avlıyoruz. Onlar da öyle kendi alemlerinde avlanıyor ve yiyor ve besleniyorlar. O belki onların, belki onların meşru hakları. Allah onları etobur yaratmış. Kimilerini de otobur yaratmış. Onlar etle besleniyorlar. Besin zinciri deniyor buna. Fakat o esnada hamleni vaz ediyor. Şu kadarcık bir yavrucuk atıyor dışarıya. Farkına varıyor o vahşi hayvan onun. Hemen avını orada bırakıyor. Sonra geliyor o yavrunun üzerine eğiliyor, onu koklamaya başlıyor. Ağzına nefes veriyor, yalıyor. Bir annenin yapacağı şeyleri yapıyor. Avlamak istediği bir hayvanın masum, mazlum yavrusunu o halde görünce gözlerim doldu benim. Yahu bari insanlar bu vahşilerden ders alsalar. Ne istiyorsunuz o masum insanlardan, o kadınlardan? Bu nasıl bir feryadı figan tutkusudur? Onları duyma bilmem arzusudur, isteğidir. Bu nasıl insanlıktır? Maalesef hani ondan ona geçilir mi? Ülkemiz bizim mübarek Anadolu, yani analar, anaların dolu olduğu, Anaların analarca evlatlar ortaya koyduğu ve cihanın analarla idare ediliyor gibi şefkatle idare edildiği bir Anadolu'muz var bizim. Sanki böyle doğudan gelen ve batıya giden, ta Roma'ya kadar giden o kavimler Anadolu'dan geçerken şöyle böyle kendilerine de bir analık bulaşıyor böyle. Bu açıdan da onun hamuru, çamur demeyeyim, mayesi hep onunla yoğrulmuştur. Anadolu insanı. Bu mübarek Anadolu, bakın bir tarafta böyle etrafı problemlerle kuşatılmış gibi. Adeta problemler sarmalı içinde. Ad tasrih etmeyeceğim. Ben az böyle doğuya gidin, bakın yani. Sizin hakkınızda ne düşünüyorlar, ne türlü planlar kuruyorlar. Canınızı çıkarmak için ne hesapları ne planları var. Ajanda diyorlar. Ajandalarında neleri neleri var. Azıcık böyle güneye doğru, yine doğunuza doğru gidin. Sizin için, için ne hesaplar ne planlar peşinde koşan insanlar var. Beri tarafta birileri bunlar müdahale ettiğinden yine öyle bir tablo hasıl oldu. Onlar da yine kinle, nefretle size karşı soluklanıyorlar. Bir yönüyle Akdeniz bir dönemde sizin bir gölünüzdü. Şimdi kaç devlet tarafından paylaşılmış, aynı zamanda üzerinde kavgalar veriliyor bugün. İşte bir yönüyle de ona açık olan bir ülkenin halihazırdaki hali ve biraz da onlardan beslenen gelen Türkiye'deki iki üç gün evvelki o fecai ve fezaiye sebebiyet veren o psikopatların esas yetiştiği, neşet ettiği yerler de onlar veya Türkiye böyle bir problemler sarmalı içinde hafizan Allah. Bu vaziyette olursa böyle yüksek bir basiretle, yüksek bir firasetle, yüksek bir kiyasetle, pozitif böyle projelerle, stratejilerle bu problemler çözülmezse hafizan Allah, anaların yurdu canavarların yurdu haline gelir. Onu istememek lazım. Yatarken bile genel hissiyatımı ifade ediyorum. Allah'ım öyle bir şeyin rüyasını bile bize gösterme. Bakın genel hissiyatım bu. Bu falan bu meseleyi gerçekleştirecek, realize edecek. Ben falanı sevmiyorum. Bu açıdan da onun ne pozitif ne de negatif projelerine evet demiyorum. Ben bunu da bir yönüyle o psikopatlarla beraber müteala ediyorum. O sadistlerle beraber müteala ediyorum. Niyetlerin güzelliğine bakmak lazım. O niyetlerdeki pozitif yanlara bakmak lazım. Her şeyin güzel yanını araştırmak lazım. Ha, o şey realize edilir mi, edilmez mi? Bütün sistematiğiyle doğru mu, değil mi? Hakikaten böyle aklı sahibi insanlar tarafından test edilmiş mi, edilmemiş mi? Her şeyine bir evet mührü basılmış mı, basılmamış mı? Ayrı bir mesele. Pozitif bir mührün basılacağı boş bir yer varsa bence insan olana düşen şey oraya pozitif bir mühür basmaktır.
Olmasın diye illa karşı taraf bu mevzuda yenik düşsün, falsolar, fiyaskolar yaşasın diye bir yönüyle olumluluk adına bile atılan adımları onlara çelme takma, bir yönüyle onları engellemeye çalışma mürüvvetsizliktir bu. Hiç kimsenin makamına, mansıbına, payesine, onun beklediği şeylere gözünü dikmeden, benim de olsun demeden, hayır benim değil, başkalarının olsun. Allah bana verirse şayet benimki de başkalarının olsun diyecek kadar bir hasbi ruhla esasen bütün toplumu dört bir yandan kucaklamakla ancak o analar yurdunu, o huzur dünyasını bir huzur ülkesi şekline getirebiliriz, koruruz. Yoksa kendi içinde bile bir sürü hercümerç var. Bugün etnisiteye dayalı bir şey var, ırk mülahazasına dayalı bir şey var. Biz mi sebebiyet verdik, başkaları mı sebebiyet verdi? Fakat ifratlar tefrit doğurur, tefritler de ifrat doğurur. Siz kan derseniz, kafatası derseniz, başkaları da aynı şeyi söyler. Bana göre de kafatası der. Siz ille de falan derseniz, her şeyi o falana bağlamaya çalışırsanız, başkaları da filan der. Başkasına filan dedirtmemenin yolu falan dedirtmemeye bağlıdır. Meryem Cemil kitabında bu fitne ve fesadın bu ölçüde bütün milleti, bütün ulusu sarsabilecek mahiyette böyle inkişaf etmesi, ona inkişaf mı denir yoksa hortlama mı denir, püskürme mi denir, mamalar gibi fışkırma mı denir, ne derseniz deyin. Fışkırmasına sebebiyet veren bir yerde işte böyle bir ifrata gitme meselesidir. Sen zorlarsan bir mevzuda, kendi değerlerini herkesi bağlamaya çalışırsan, sürekli onları dikte etmeye çalışırsan, evet kendi değerlerini bence sen başkalarına saygı duymakla esasen kıymeti haiz bir hale getir. Alem, senin alemden beklediğini, alemin de senden beklediği şeyler olduğunu katiyen hatırından çıkarmaman lazım. Saygı gösterirseniz saygı bulursunuz. Takdir ederseniz takdir görürsünüz. Farkımız yok derseniz farkımız yok derler. Neyin nasıl geriye dönmesini istiyorsanız bence onu aleme öyle ısmarlayın, öyle gönderin, öyle postalayın. Onu öyle allı allı valalı ambalajlar diyeyim değil mi? Ambalajlarla bence gönderin ki daha işin muhtevasına vakıf olmadın, bakıp böyle zarfına işin baksınlar. Ulan zarfı böyle olunca bu meselenin mazrufu kim bilir nasıldır falan desinler. Muhtevayı okumadan size karşı hayranlık duysunlar. Siz size ve sizin değerlerinize başkalarının hayranlık duymasını istemez misiniz?
Onun yolu buysa niye milleti sizden uzaklaştıracak, değerlerinize sövdürecek bence bir yol takip ediliyor? Neden kınanıyor? Neden onlar hafife alınıyor? Mesele budur. Çok basit bu mesele. Ama hepimiz karşılıklı hataları yapmış, hataları hata olmakla bırakmamış, meselenin bir kin, bir nefret yumağı haline gelmesine sebebiyet vermişiz. Bu ülke bir yönüyle bir kin ve nefret sarmalı içinde kalmıştır hafizan Allahu Teala. Bunların, bu gailelerin, bu dahiyelerin bertaraf edilmesi basiretli hareket etmeye vabestedir. İnsanlığın ümidi bir yönüyle yine milletimize kalmıştır. İnşallah vade vefada hulfedilmez, yanlış bir yola gidilmez ve bu canavarlıklardan, bu vahşetlerden vazgeçer insanlık bir gün ettiklerine nadim olur, ağlar, siler gözyaşlarıyla kirlettiği mahiyetini, ruh dünyasını, kalp dünyasını, gözyaşlarını ceyhun ederek yıkar kirlerini, asırlık, bir iki asırlık kirlerini. Selam. Ah of etme bir faydası yok. Evet doğru, ölmüş olanlarına Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara taziyetlerimizi arz ediyoruz. Ve bu canavarca davranışları da telin ediyoruz. Bunlar çok klişeleşmiş şeyler. Derde derman değil bunlar. Yarayı tedavi edecek şeyler değil. Uzun vadeye bile vabeste olsa bu problemi çözmek için bu mevzuda ne türlü stratejiler, ne türlü planlar uygulanacaksa kararlı, yılmadan, yarım asır istiyorsa yarım asır, bir asır istiyorsa bir asır demeden bence o planları ortaya koymak, o proje, projeleri ortaya koymak ve onlarla bu onulmaz derde derman olmaya çalışmak. Allah'ın izni inayetiyle. Evet, bir kere daha orada o şehit olan insanlara Allah Celle Celaluhu Firdevs lütfeylesin. Günahlar vardıysa kefaret eylesin. Arkada kalanlara da sabrı cemil ihsan eylesin. Kadere taş atmasınlar. Cenab-ı Hakk'ın o mevzudaki meşiyetini tenkit etmesinler. Bugünkü dua saatimizde bugüne kadar değişik yerlerde haksız yere şehit olmuş. Şehit, haksız yere ne demek yani? Zulmen, gadren, tasallüten öldürülmüş o insanlar için duamızla onları da yad edelim. Bugüne kadar olan ne kadar varsa. Allah'a iman eden, dine inanan, Efendimizin yolunda olan, ne kadar vefat etmiş, ruhun ufkuna yürümüş insan varsa, duamızın içinde onları da zaten yad ediyoruzdur. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Onları da hayırla yad edelim. Vazifemizi yerine getirmiş olalım onlara karşı da. Başka türlü şeyler konuşmanın faydası yok. Acındırmanın, o mevzuda insanları hisleriyle harekete geçirmenin, başka türlü yanlış şeyler yapmaya sevk etmenin hiçbir faydası yok. İnsanları basirete çağıralım, temkinli olmaya çağıralım, müsbet davranışa çağıralım. Evet, olumlu sonuca çağıralım bence. Ve bir de onlara dua edelim. Allah bize basiret ihsan eylesin. Vesselam.